<laughs> Devam ediyorum. Şunu da çevirin.
Lütfen, lütfen.
Aynen aynen. Sen arkadaşlarınla eğlen.
Ne diyor?
Bu basit, bu şey. Arkadaşlarımla daha fazla vakit geçirmemi istiyorum. Öyle değil mi?
Hayır. Eğer bana vakit ayırmazsan seni mahvederim diyor.
Ya Allah Allah.
Tamam. Şu çok önemli bu. <clears throat> Neyse boş ver.
Saçmalık ya.
Yok bir şey. Yok bir şey.
En sık karşılaştığımız şey bu. Ne diyor?
Hocam bunu ne olur söyle. Allah'ın adını verdim ne olur söyle. Ne olur. Ne olur bunu ben gerçekten bilemem bunu. Tüm dünya merak ediyor bunu.
Şöyle yapalım. Boş ver dediğim şeyi eğer çözmezsen seni tek celsede boşarım, donuna kadar alırım diyor.
Ama bakın burada bu şekilde olmaz yani. Bakın burada bir adaletsizlik kokuyor. Beyefendi bakın. Siz hanımefendinin dediklerini çeviriyorsunuz.
Evet.
Benim cümlelerim, benim düşüncelerimin hiçbir önemi yok. Burada anlaşamamamızın sebebi benim yanımda... Bir saniye ya. Ben joker hakkımı kullanmak istiyorum. Bu konuda kimin haksız olup olmadığına çocuklar karar verecek. Çocuklar!
Efendim baba.
Heh oğlum bak şimdi biz ananla bir konuda tartıştık.
Bence annem haklı.
Sağ ol oğlum.
Oğlum bir konuyu anlatsaydın lan.
Ya babacığım, şimdi herhangi bir tartışmada sen haksız, annem haklıysa zaten annem haklıdır. He, sen haklı, annem haksızsa annem haklıdır. Ama ikiniz de haksızsanız annem yine haklıdır. Bu şekilde.
Yani?
Yani he he diyeceksin geçeceksin. Baktın mesela, bak bir şey oldu. Ha ha hani ağa da sensin, paşa da sensin, kral devam et hani. Hadi yavrum benim. O şekilde.
Ozan!
Haklısın anneciğim.
Yürü git. Aferin oğlum.
Heh kızım geldi kızım. Sen dinle. Şimdi biz annenle bir konuda...
Anne bak. Aferin yavrum.
Gerçekten biz birinci çocuktan sonra ikinciyi yapmasak da olur mu?
Heh. Şimdi de sen haklısın. <laughs>
Aferin oğlum. Size şöyle bir şey söylemek istiyorum sadece. Ben bu konuyu bir tık yukarıya taşıyacağım.
Ya.
Bunu bilir kişiye götüreceğim bu konuyu.
İşte buradayım.
Hayır, sizin tek bildiğiniz hiçbir şey bilmediğiniz Deniz Bey. Ben bu konuyu bilir kişiye taşıyacağım.
Ya bak.
Facebook'tan duyduğu lafları gelip burada söylüyor.
Yenge ben aidatı alacaktım unuttum. Suat abi nerede ya?
Bahçede.
Ha yo ben oradaydım orada değil.
Kazman lazım.
Ne? Adamı gömdün mü? Ne yaptın yenge?
Saçmalama be. İçeride.
Ne? Adamı içeri mi attırdın?
Ay!
Ya ben şimdi aidatı nasıl alacağım? Ya bu akşam ne oluyor?
Başlıyor şimdi mutfakta.